Keşfettin Mi kanalından herkese selamlar. Afetzede Barınma Desteği başvurusu nasıl yapılır? Hadi hep beraber bakalım. Öncelikle arkadaşlar e-Devlet sistemimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra buradaki arama butonundan Afetzede yazmamız yeterli olacaktır. Hemen üst kısımda gördüğünüz gibi Afetzede Barınma Desteği başvurusu, AFAD, Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı yazan kısım var. Bu kısma tıklayalım. Bu sayfaya geldiğimizde bizi hemen bir uyarı butonu karşılayacaktır. Bu uyarı butonunda Afetzede Barınma Desteği başvurusu hakkında sıkça sorulan sorular için tıklayınız diyor. Burada sorularınız varsa buradaki sorularınıza cevap oluşturmak istiyorsanız bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Biz bir tıklayalım. Evet, merak edilen sorulardan bir tanesi kira yardımı verilecek mi sorusu. Buna bastığımızda afetzedelerin ikamet adreslerinin bulunduğu il valiliklerince kimlik paylaşım sistemi ve tapu sorgulamaları yapıldıktan sonra konutları deprem afeti nedeniyle Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı teknik ekiplerince yıkık, acil yıktırılacak, ağır hasarlı ve orta hasarlı olarak tespit edilen afetzede ailelere 12 ay boyunca, evet 12 ay boyunca ev sahibi olanlara aylık 5000 TL olmak üzere toplam 60.000 TL, kiracı olanlara ise 2000 TL olmak üzere toplam 24.000 TL kira yardımı yapılacaktır. Kapatalım. Evet, burada hasar gören konuttaki durumunuz nedir arkadaşlar? Ev sahibiyseniz ev sahibi butonunu işaretleyin. Kiracıysanız kiracıyım butonunu işaretleyin. Buraya geldiğimizde burada ikamet adresiniz ile hasarlı yapı adresiniz aynı mıdır diyor. Buradaki yapınız, ikamet ettiğiniz eviniz ile hasarlı olan ev aynıysa buradaki evet butonunu işaretliyorsunuz. Şayet aynı değilse hayır diyorsunuz. Burada hasar durumu var. Hasar durumunda size daha önceki çektiğim videoda hasar tespit sorgulama videosu, ona bakıp öğrenebilirsiniz. Ona göre bunu işaretleyin arkadaşlar. Burada biz az hasarlı yazalım. Konteyner talebinde bulunmak istiyor musunuz? Şayet konteyner talebinde bulunmak istiyorsanız evet diyorsunuz. Bulunmak istemiyorsanız da hayır diyorsunuz. Evet diyelim. Konteynerde barınmak isteyen afetzedelere aylık barınma yardımı yapılmayacak olup yalnızca tek seferlik 15.000 TL taşınma yardımı ödenecektir. Konteyner temin edilmediği durumda belirlenen aylık barınma yardımı yapılacaktır diyor. Yani konteyner barınmak isteyen afetzedelere aylık barınma yardımı yapılmayacak. Tek seferliğine mahsus 15.000 TL verilecektir. Bunu böyle bilin. Hayır'ı tıkladığımızda bize az önce size okuduğum gibi aylık kira desteği verilecektir.
Telefon numarası burada geçecektir zaten. Aşağıya geldiğimizde buradaki yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum butonuna tıklayıp daha sonra başvuru formunda yer alan verilerin doğruluğunu kabul ediyorum ve onaylıyorum diyor. Buradaki butona da işaretledikten sonra burada başvuru butonu var. Oraya tıklayalım. Evet, Afetzede barınma desteği başvurunuz alınmıştır diyor. Umarım bütün kardeşlerimiz bu barınma desteğinden faydalanır. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.